Gelmemi sağlayacaktır.
Silah ustaları, Demirhane'ye hoş geldiniz. Her biriniz Ateşten Doğan'da şampiyon olmak için kendi yarışmalarınızı kazandınız. Şimdi sizlerin özellikle becerileri sınırlarınızı daha da zorlamak üzere tasarlanmış 3 round keskin silah yapım
Atıyorum. Aa!
Hadi.
yarışmasına sokarak kimin ön plana çıkacağını görmek istiyoruz. Ve her zamanki gibi her roundun sonunda eserlerinizi jüriye sunacaksınız. ABS ustası Eric Danielson, silahları teknik tasarlama uzmanı David Baker, kesicisini uzmanı Bob Markayla.
Hamza yüzüne atma.
Program sonunda hanginizin Ateşten Doğan şampiyonluğa şampiyon olup buradan bir başka 10 bin dolarlık çekle ayrılacağına karar verecekler. Bu demirhaneye ilk ziyaretinizin son olduğunu düşündüyseniz henüz bir şey görmediniz.
Hadi.
Bu sezon görevlerimiz daha büyük ve çok daha karmaşık. İlk roundda bunları kullanacaksınız. Her birinizin bir adet yüksek karbonlu, bir adet düşük karbonlu çelik çubuğu olacak.
Çıkar emziği. Elifnur emziği çıkarır mısın?
Farklı çelikten tekniği kullanarak özel bir bıçak üretmek.
Elif Nur emziğini çıkarır mısın babaanneciğim? Kız şuna. Abiye kız. Yapma de.
Unutmayın, ikinci roundda bıçaklarınıza bir sap yapıp ekleyerek onları tam işlevsel birer silaha dönüştüreceksiniz.
Hadi emziğini çıkart da söyle.
Ve ardından ilk kesim bir 30 santimetrelik çivi testlerine tabi tutulacaklar.
Çıkar emziğini. Hadi babaanne.
Yüksek karbonlu çeliği yumuşak çeliğin içine eklememiz gerekiyor. Bu yüzden bir bıçak yapmaya başladıktan sonra çelikleri birbirine ekleyeceğiz ve bıçağı şekillendirmeye devam edeceğiz. Yani zorlu bir süreç olacak.
Bakıyorum. İyi şanslar bıçak ustaları.
Abi yapma de.
Tasarım süreniz başladı.
Abi şey yapma.
Bunu istemesi eğlenceli olacak.
İlginç bir mücadele olacak.
Peki bu görevi bu kadar karmaşık kılan nedir?
Süreçte nasıl ilerleteceğiniz, ustalar sağlam işini yaparken kaynakları doğru ayarlanmamışsa ve kaynak başarısız olursa yüksek karbonlu çeliğin ağzını tümüyle mahvedebilir.
Dogu dogu. Dogu dogu. Dogu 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 dogu.
Bir otomatik de onlar gerekecek. Bu yüzden sana yeterince çelik veriyorlar.
Gel şunları giydireyim mi?
Hayır.
Böylece bu aptal aşağılayıcı bıçağı karar kıldım.
Niye ki?
Uzun sivri bir uç tasarladım.
Onları çıkart, şunları giy.
Çünkü bu bir balta değil.
Sana şunları yıkayacağım ben, gel.
Bu hafif ve pratik bir bıçak olacak. Ben çivi kesici bıçaklar yapmaya tanıyorum. İstedikleri tasarımdan emin değilim.
Akıllı olur musun? Seni seviyorum.
Cıvata kesici alabilirler. Bu bıçak gerçekten işe yararsa birilerinin sonraki tura çıkma hayallerini kesip atacak.
Bak hele nasıl oturuyorsun, bak hele. Gel kız Şuraya.
30 santimetre derken epey boy olduğunu tahmin ediyorum. 30 santim ileride bir şeyi kesebilirsen kahraman olursun. Safa kadar aynı dilde devam eden bir yarışma satırı yapacağım.
Çıkartır mısın?
Fazla sivri uçlu ya da keskin olmayacak.
Çıkarman yapışmış.
Sadece istenen göreve uygun bir şey olacak.
Bu kimin çorabı?
Matt bir katanayla birinci sezonun